Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün sizlerle beraber ön satışta olan bir proje inceleyeceğiz. Projenin ismi Solaxy arkadaşlar. Neyse hadi fazla uzatmadan videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda siteye girmiş bulunmaktayım. Sağ üst kısımdan gördüğünüz üzere böyle Türkçe dil desteği de mevcut. Ben buradan zaten Türkçe'ye aldım. Siz de alabilirsiniz. Sitenin linkini ben aşağı açıklama kısmına bırakmış olacağım. Oradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Hemen sağ kısma geldiğimizde eğer Solaxy'ye yatırım yapmak istiyorsanız sağ tarafta da zaten yazıyor. Ön satışların bitişine 9 gün 9 saat kalmış arkadaşlar. Yani bu fırsatı kaçırmayın derim. Şu ana kadar toplamda 45 milyon dolardan fazla fon toplamışlar. Yani bu işi de cidden ciddiye alan insanlar var. Toplam hedefleri de 45.8 milyon dolar. Yani neredeyse bitmiş. Proje olan güven yüksek gibi duruyor. Ama ben size güven var dedim diye de kesinlikle yatırım yapmayın. Çünkü bu video yatırım tavsiyesi değildir. Sadece inceleme videosudur arkadaşlar. Bunu da demem lazım. Hemen sağ taraftan da gördüğünüz üzere bir Solaxy tokeni 0.0017 arkadaşlar. 3 farklı yöntem varmış almanız için. Birincisi kredi kartıyla direkt alabiliyorsunuz. İsterseniz kripto paralarınıza yani USDT, Ethereum gibi gibi ve son olarak da Solana ile alabiliyormuşsunuz arkadaşlar. Yani elinizde hangi cüzdan varsa neyle rahat ediyorsanız onunla alabilirsiniz. Ayrıca hemen aşağı kısmında gördüğünüz gibi Web3 Payments altyapısı da kullanılıyor. Bu da ekstra güvenli ve hızlı bir işlem anlamına geliyor arkadaşlar. Ve her şeyin denetlendiğini unutmayalım. Bu projeyi CoinSalt tarafından denetlenmiş. Ön kısma böyle baktığımıza göre şimdi gelin hep beraber yol haritasına bakalım arkadaşlar. Şimdiye kadar ne yapmışlar? Evet arkadaşlar, şu anda yol haritası kısmındayız. Şöyle bir aşağıya kaydıralım. İlk olarak ön satış süreci, yani şu anda içinde bulunduğumuz aşama, yatırımcılara Solaxy tokenlerini listelemeden önce düşük fiyattan alma imkanı sunuyor. Bu dönem en ucuz fiyattan token toplamak isteyenler için iyi bir dönem arkadaşlar. Almayı düşünüyorsanız şu anda alabilirsiniz yani. Ama ben kesinlikle almanızı önermiyorum. Bu video yatırım tavsiyesi değildir. Kripto yatırımı riskli bir yatırımdır. Bunu unutmayalım. Ayrıca arkadaşlar staking imkanı da sunuluyormuş. Yani erkenden giren ekstra avantajlı çıkıyor. Ne kadar erken davranırsanız o kadar ucuzmuş. Öyle diyorlar. İkinci olarak da TG köprü ve listelemeler. Ön satış bittiğinde token dağıtımı başlayacak. Solaxy birden fazla blockchain köprülenerek kullanılabilecek bir hale gelecekmiş. Yani sadece Solana değil, diğer ağlarda da aktif olacakmış. Aynı zamanda da merkeziyetsiz borsalarda da listelenecek ve işlem görmeye başlayacakmış arkadaşlar. Proje burada ciddi bir şekilde vitrine çıkabilir. Daha ikinci aşamada değiller ama son aşamalarında da Solaxy dağıtımı ve ağ etkisi var. Solaxy, Solana'nın ihtiyaç duyduğu şeyi sunuyor. Ölçeklenebilirlik ve hız, sıkışıklığı azaltan, transferleri hızlandıran ve düşük maliyet sunan bir Layer 2 olarak geliyor arkadaşlar. Yani sadece bir meme coin değil, aynı zamanda da ciddi bir altyapı çözümü sunuyor. Hacim arttıkça da Solana'yı daha da güçlü bir hale getirecek bir yapı kuruluyor arkadaşlar burada.
Yol haritası bu şekildeydi. Kısa bir nasıl satın alacağınızı göstereyim arkadaşlar sizlere. Evet arkadaşlar, ilk aşamaları Solaxy'nizi tutmak için bir cüzdana ihtiyacınız olacak. Uyumlu olan birçok harika ürün varmış. Ama en çok tavsiye ettikleri Best Wallet'mış. Basitlik uğruna yazmışlar zaten. Buraya da linklerini bırakmışlar. Hemen ikinci kısımda da kripto paranızı Solaxy ile swap etmek istiyorsanız buna ihtiyacınız olacak. Bunun için istediğiniz borsayı kullanın veya kartla ödeme yapıyorsanız sadece o seçeneği seçin demişler. Son olarak da ön satış sırasında tokenlerinizi stake etmeyi seçebilirsiniz diyorlar. APY önemli ve dinamiktir. Yani daha fazla kişi stake ettikçe değişir demişler. Ama stake etmek zorunda değilsiniz. İsterseniz de tutabilirsiniz. Tamamen seçim sizin. Ama ben yine de bu projeye yatırım yapmanızı önermiyorum arkadaşlar. Satın almayı göstermiyorum. Gelin şimdi size token ekonomisine bakalım. Arkadaşlar %20'si hazineye ayrılmış. Projenin hazinesi yedekte tutuluyormuş bu şekilde. %15 pazarlamaya birazcık fazla vermişler sanki ama neyse. %25'te ödüllermiş arkadaşlar. Solaxy'nin ilk destekçileri katılımları karşıladığında büyük ödülleri alıyormuş. %10'da listelemeler, %30'da geliştirmeye vermişler. Token arzının bir kısım sürekli genişleyen ekosistemin geliştirilmesine tahsis edilir yazmışlar. Yani bilemedim ama %15 pazarlama birazcık fazla. Neden diye sorarsanız da arkadaşlar böyle küçük projelerde, daha ön satışta olan projelerde mesela bir Twitter'dan sponsorluk alıyorlar reklam için. Bunun ödemesini Solaxy token ile yapıyorlar, yani kendi tokenleriyle yapıyorlar. Bundan dolayı da karşı taraf, yani reklamı yapan tarafta arkadaşlar bu Solaxy tokenlerini satıyor ve parasını çekiyor. Bundan dolayı Solix'in değeri düşüyor arkadaşlar. Bunlar da önemli. Bu yüzden de çoğu proje batıyor. Sadece söyledim öyle çünkü %15 pazarlama bilemedim. Burada da tarihleri mevcut. Böyle bakabilirsiniz. Burada da soruları mevcut. Nasıl stake yapabilirim demiş mesela. Buna basalım. Solaxy stake etmek basittir. Ön satış sırasında katılımcılar ek ödüller kazanmak için tokenlerini stake etmeyi seçebilirler. Solaxy satın aldıktan sonra tokenlerinizi kilitlemek ve getirilerinizi maksimize etmek için platformda sağlanan stake talimatlarını izleyin demişler. Biz de zaten şimdi staking'e geçeceğiz arkadaşlar. Şu anda staking kısmındayız. Staking ne diye soracak olursanız bilmeyenleriniz için arkadaşlar diyelim ki Solaxy tokeninizi aldınız. Bunu bekletiyorsunuz. Yani stake ediyorsunuz. Buna stake etmek deniliyor. En sonunda da site size ödüller veriyor. Yani bir nevi pasif gelir olarak düşünebilirsiniz. Burada eğer ki Solix'iniz varsa burada yazacaktır. Stake edebilir olan tokeniniz de burada yazıyor zaten. Toplam bahisleri arkadaşlar 12 milyarmış gördüğünüz üzere. 12 milyar Solix'leri varmış. Bu da gayet iyi bir oran. Tahmini ödülleri yıllık %90, ödül oranı dinamiktir. Aylık %12'ymiş. Günlükte %365'e kadar çıkabiliyormuş. Güncel ödülleri de yani Ethereum blok başına dağıtılan Solix ise 4377.4 arkadaşlar. Buradan da ödülleri talep et dediğinizde anında coinleriniz cüzdanınıza geliyor. Paranız cüzdanınıza geliyor arkadaşlar. Bunu da unutmamak lazım. 3 yıl boyunca dağıtılacak ve talep yayına girdiğinde talep edilebilir olacakmış arkadaşlar. Hemen aşağıda da toplam arz grafikleri mevcut. Net bir şekilde burayı da inceleyebilirsiniz. Umarım size Solaxy'yi anlaşılır ve normal bir dille anlatabilmişimdir.
Benim yorumlarıma gelecek olursak normal bir ön satış projesi, öyle ekstraları falan yok. Sitelerine de zaten fazla uğraşmamışlar. Ben kesinlikle yatırım yapmanızı önermiyorum. Çünkü ben sadece size burada Solaxy'yi tanıtıyorum. Yatırım yapın demiyorum. Kripto yatırımı riskli bir yatırımdır arkadaşlar. Eğer ki illaki ben yatırım yapacağım diyorsanız kendiniz araştırma yapın. Ona göre yatırım yapın. Benim diyeceklerim bu kadardı. Şimdi gelin hep beraber kapanış yapalım. Evet arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik. Daha fazla bu tarz proje videolarının devamını istiyorsanız kanalıma tam şuradan abone olup like atmayı unutmayın. Sorularınız varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Arkadaşlar bir önceki videoya gitmek için de tam şuradan videoyu tıklayabilirsiniz. Benim diyeceklerim bu kadardı. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.